Merhaba değerli dostlar. Mage serimizin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısa bir özet video hazırladık size. Burada Elmorad'da elimizden geldiği kadar size böyle kısa kısa özetlerle, fikirlerle, e, bilgilerle e, durumu e, nasıl taşıyabiliriz, e, e, Eslant'a nasıl hızlıca geçebiliriz? Bunlara dair birkaç e, bilgiyi yorumlamak isteriz. Yanımda oğlum da var. Beraberiz Mage serisinde.
Yes.
<laughs> Evet.
Çok sevdiğim için geldim.
Mage serisini Mage, <laughs> Mage serisini kendi istedi.
Yine.
Benim çok oynadığım, bildiğim bir karakter değil. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. Beraber böyle tuşlara basıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Alan büyüleri vesaireleri tabii ilgi çekici ve renkli olduğu için Mage oynamak istedik. Böyle e, hem de aktivite oldu evde bazı zamanlarda.
Evet.
E, erkek çocukları e, neticede biraz oyundan hoşlanıyorlar.
Evet. Ve arkadaşlar birinci bölüm Max serisine yüz on bir görüntülenme gelmiş.
E, <laughs> Sevdik biz bu işi.
Bence de sevdik.
Kendimizi sıfırdan böyle YouTube'da da sıfırdan başladığımız bir yerde başarılı bulduk. Yani en azından e, sağ olsun böyle arkadaşlar izlemiş, bize destek olmuş. E, sağ olsun, var olsunlar. E, değerli dostlar, biz Elmorad'da en kısadan aldığımız görevleri böyle yapıp altmış bir level, aslında yani bir artı birden kaynaklı altmış bir level olup Eslant'a akmanın peşindeyiz. Böyle konforumuza düşkünüz. Yeni aça aça görevleri yapa yapa gidiyoruz. Tabii belli başlı görevleri yapıp eksperleri alıp altmış bir olup artık Eslant'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü bir artı bir etkinliği bitmeden en azından böyle Eslant'ta, e, yetmiş beşe kadar taş atacağız bir yerlerde. Onu da size göstereceğiz.
Evet.
Daha sonrasında da, e, artık bakalım yetmiş dokuz seksen yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Aa, teklif gel.
Border Defense var.
Tamam.
Border Defense'ı, e, kaçırmamaya çalışıyoruz. E, denk gelirse tabii. Denk geldiği kadar, değil mi?
Yes.
Evet. Burada işte beklerken yaptığımız görevler. Evet.
Evet, gittik.
Girdik. Nereye girdik? B D V. Kısa ismi B D V. Border Defense.
Evet.
Border Defense.
Aa, karşı takıma hiç
Kimse yok. Karşıda evet.
gelmemiş. Hiç kimse.
Bu levelde böyle olabiliyor. Yani, e, tabii, e, saati falan da önemli. Ama bu levelde karşılaşılan manzaralardan bir tanesi bu. Tabii hiç gecikmeden hemen görevi buraya getirip bırakıyoruz. Çünkü karşı tarafta adam yok. E, savaşacak biri olmayınca buraya teslim ediyoruz. Ondan sonra da zaten, e, Elmorad Victory. Ne oluyor? Savaşı kazanmış oluyoruz.
Mage'in bu T P özelliği, teleport özelliği çok güzel değil mi?
Evet, az önce çağırdı.
<laughs> Bu, bu, ya, bu Mage oynuyorsak partide biri varsa, e, bunu sevdik biz çekiyoruz. <laughs> Güzel bir, e, özellik, teleport özelliği, mage mage yapan bir özellik değil mi?
Evet. Ve arkadaşlar babamla oynamamı istiyorsanız daha fazla görüntülenme gelsin.
Evet. <laughs> Evet, teşekkür ederiz desteği için herkesin. Şimdi kağıt geldi gördüğünüz üzere, yani böyle karşıda rakip olmayınca kazanmış gibi oluyoruz ama çok da kazanmış olmuyoruz. Kırmızı kutu, Monster Stone ya da başka bir ödül vermemiş oluyor. Peki dostlar, sağ olun, var olun. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Ve görüşürüz.